T B M M Kadına Yönelik Şiddetin Araştırılması Komisyon Başkanı Öznur Çalık ve beraberindeki heyet, H D P İ binası önünde evlat nöbeti tutan aileleri ziyaret etti. Ailelerle sohbet eden Çalık, kadına yönelik şiddeti Diyarbakır annelerinden ayrı tutamayacaklarını belirterek, evladını annesinden ayıran, anneyi evlattan ayıran bu terör örgütünün zihniyeti, partinin kadınlarımıza uygulamış olduğu, annelerimize uygulamış olduğu en büyük şiddettir, dedi. Kente gelen büyükelçilerin ve siyasi partilerin hepsinin Diyarbakır annelerini ziyaret etmesi gerektiğini belirten Çalık, buraya gelip, bu çadıra gelmeyeni şiddetle kınıyorum, dedi. Diyarbakır'da oğlu Mehmet Akar'ın terör örgütü P K K tarafından kaçırıldığını söyleyerek, H D P İ binası önünde oturma eylemi başlatan Hacire Akar'ın evladına kavuşması, diğer aileler için de umut oldu. Akar'ın da çağrısıyla çocuklarını bulmak isteyen aileler, üç Eylül iki bin on dokuzda H D P binası önünde oturma eylemine başladı. yedi yüz yetmiş sekiz gündür süren eylemde Hacire Akar ile birlikte çocuklarına kavuşan aile sayısı otuz iki oldu. iki yüz otuz altı ailenin H D P binası önündeki eylemi devam ediyor. En büyük şiddet bir anneyi E V L A D I N D A N A Y I R M A K T I R, T B M M Kadına Yönelik Şiddetin Araştırılması Komisyon Başkanı ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, beraberinde A K Parti Milletvekilleri Çiğdem Erdoğan Atabek, Pakize Mutlu Aydemir, Habibe Öcal, Hacı Ahmet Özdemir ve Yelda Erol Gökcan ile birlikte aileleri ziyaret etti. Üyeler, ailelerle tek tek görüşerek, talep ve sorunlarını dinledi. Ziyaret sonrası açıklamalarda bulunan Komisyon Başkanı Çalık, kadına şiddete hayır, diyen bütün siyasi partileri, sivil toplum örgütlerini Diyarbakır annelerinin yanına davet ederek, en büyük şiddet bir anneyi evladından ayırmaktır. Siz bir canı candan ayırabilir misiniz? Evladı anneden, anneyi evlattan ayıran bu terör örgütünün zihniyeti, partinin kadınlarımıza uygulamış olduğu, annelerimize uygulamış olduğu en büyük şiddettir. Bunun önüne geçmek için bizler bir kez daha komisyon üyeleri olarak Diyarbakır annelerimizin yanındayız. Daha çocuk yaşta kız çocuklarımız, erkek evlatlarımız daha kaçırılıyorlar. Onlar daha annelerinin kuzusu. Bu şiddete hangi yürek dayanır, hangi can dayanır? on sekiz yaşından küçük evlatlarımızın sayısına baktığımızda bunlar daha çocuk, bunlar daha genç kız, genç erkekler. Okul yaşındaki çocuklarımızı dağa kaçırarak maruz bıraktıkları şiddete, oradaki istismarlara karşı, bütün insan hakları savunucularının, çocuk hakları savunucularının ve bütün kadın hakları savunucularının buraya gelip bu eyleme katılmaları lazım. Nöbete gelen bütün anne ve babaları canı gönülden kutluyorum. Uğramış oldukları şiddete karşı biz onların yanındayız. Cinsel istismara maruz kalmış evlatlarımız var, kaçırılan çocuklardan otuz yedisi on beş yaşından küçük. Bunun on ikisi kız çocuğu. Bunlara uygulanan şiddeti siz nasıl görmezden gelirsiniz? on sekiz yaşında doksan üç evladımız kandırılmış, kaçırılmış, annesinden babasından, ailesinden uzak konmuş.
Bunların gördüğü şiddeti nasıl görmezden gelirsiniz, diye konuştu. Buraya gelip, bu ÇADIRA gelmeyeni şiddetle kınıyorum, kadına yönelik şiddeti Diyarbakır annelerinden asla ayrı tutamayacaklarını ifade eden Çalık, şunları söyledi, biraz önce bir annemiz söyledi, P K K'nın yaptığı, H D P'nin yaptığı kadına en büyük şiddettir. Annelerimiz bugün niye H D P'nin kapısında oturuyor? Çünkü anneler, evlatlarının kokusunu alırlar. Evlatlarının kokusunun nerede olduğunu bilirler. O vesile ile H D P'nin kapısında evlatlarının kandırıldığını biliyorlar. Buraya gelen büyükelçilerin, siyasi partilerin hepsinin buraya gelmesi lazım. İnsan haklarından dem vuranlar, demokrasiden dem vuranlar, hukuktan dem vuranlar önce insan haklarının ihlal edildiği, kadın haklarının, çocuk haklarının ihlal edildiği bu çadıra gelmeli, bu acıyı görmeli. Bu şiddete hep birlikte dur demeli. Buraya gelip, bu çadıra gelmeyeni şiddetle kınıyorum.